Ve köyün e, yeni yolu bordür taşlarla döşenmiş. Şuradan itibaren başlıyor. Biraz yakınlaştırayım. Şuradan itibaren başlıyor. Köyün bütün sokakları e, bu şekilde yapılmış. Yani köy tamamıyla ara sokaklar dahil bu şekilde yapılmış. Köyün içine gitmeye e, şu anda zamanımız yok. Bir dahaki köy ziyaretimizde mutlaka köyün içinde diğer evleri de çekeceğiz. Sizi tekrar manzarayla baş başa bırakıyorum. Dağda sis dağıldı. Daha şu anda net görebiliyoruz. Burada yamaç paraşütü etkinlikleri de yapılıyor bu arada. Daha önceki videolarımda söylemiş miydim hatırlamıyorum ama tekrar da hatırlatmakta fayda var. Evet. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.